Oradan geçen ölüyor. Oradan geçen hop iptal. Hepinize merhabalar, ben Duygu Köseoğlu. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda çok saçma, çok iğrenç, çok garip bir oyun oynayacağız. Ee, kibarcası kaka oyunu. <laughs> Nasıl bir şey çıkacak hiçbir fikrim yok ama böyle değişik bir şey denemek istedim. Eğer bu tarz değişik e, oyunlarda görmek isterseniz videoyu beğenirseniz daha fazlası da devamında gibi gelir yani inşallah. Çok iğreneceğimi düşünmüyorum ama hadi bakalım. Evet, şimdi şöyle bir göz atarsak nedir ne değildir. Ee, şuradan görebiliriz zaten. Solda bir sıkıntısı olmuş. Sonra bayağı bir sıkışmış. Sonra kapı kilitli. Burada elinde kalmış kilidi. Sonra burada da aşağıya bakmış, sokağa bakmış. Sonra da sonrası gelecek inşallah, bakalım. Bunlarla hareket edeceğiz. Neyle adam mı hareket edeceğiz bilmiyorum. Bununla alacağız. Buna da zıplayacağız space'le. Peki. Peki. Hazır hissediyorum kendimi. Kendimi çok hazır hissediyorum. O zaman bak, bir dakika, ne seçtim ben? Ne yaptım? Ay hayır. Yapamayacağım. <laughs> Yapamayacağım. <laughs> Hadi onları da çok iğrenç. Katliam yarattım galiba. <laughs> Ay, bunun hala kafası dönüyor bu arada. Çok iğrençti ya. Aa, sus artık. Şimdi öldürdüğümüz insanlardan büyük ihtimalle skor geldi. Bu da para olarak geldi bize. Sonra bununla e, geliştiriyoruz. Daha büyük olmasını sağlıyor. Daha iyi yerde geçmesini sağlıyor. Bu da daha hafif olmasını sağlıyor. Yani daha çok zıplayacak herhalde. Daha büyük, daha hızlı. Ee, çok kötü. <laughs> Daha fazla bize para kazandırıyormuş. Yani skor kazandırıyormuş. Ben em, em, şey seçiyorum. Pamuk şeker seçiyorum. Pamuk şekerli olsun o zaman benimki. Benimki pamuk şekerli olsun. Tamam. Go poop. Hmm. Acaba şu aşağıdaki sokağa yapsam nasıl olur? Şöyle gitsem buradan böyle hafiften de şuraya onların etrafına. Suratlara bak. Şöyle şöyle yerde bunların hepsine. Bakayım kaç kişi öldürmüşüm. Oo, bayağı iyi. Oradan geçen ölüyor. Oradan geçen hop iptal. <laughs> Ha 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 ha. <laughs> Şimdi bin iki yüz doksanımız oldu. bin iki yüz doksanımız da acı biber istiyorum. Bir de hamburger istiyorum. Aa, olmadı.
O zaman yeni bir şey denemek istiyorum. Uçan bir güç adına mı desem bu? <laughs> Aa, çok iğrencim. Aa. Gerçekten bu işin sonu nereye gidecek bilmiyorum ama adamlar direği falan devirdi ya. Ha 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 ha. Şimdi o zaman e, buna sakız eklemek istiyorum. Sakız yanına bir de süt eklemek istiyorum. Bakalım şimdi bunlar nasıl olacaklar. E, şuradan şöyle soldan sağa doğru geçsek mi? Of, çok insan var burada. <laughs> Ya çok böyle gerçekten o kadar iğrenç ki. Neden bu kadar iğrenç bir oyun buldum? Hiçbir fikrim yok. Devam ediyorum. Vakit kaybetmeden daha fazla. Of.
Get it! I'm out! I'm out! I'm out!
<laughs> Katliam. Duygu durdurulamıyor. <laughs> Beşte beş altı. Başka sokaklardaki insanlar falan kaçmaya başladı ya. Biz neymişiz ya? Ne yaptık biz ya? Wow. Öldü öldü artık, tipe bakar mısın şu tipe ya? Şimdi bütün özelliklerini kullanabileceğiz. En güç... Çok iğrenç gözüküyor bu. Ama bütün sokakta neyse karşı kaldırıma geç arabalar falan kaza yaptı orada. <laughs> Ay, İğrençsiniz. Hepinizden tiskiniyorum. Hepinizi öldürmeye geliyorum. Iy. Oha oha, bütün sokağı katlettim galiba. Bütün sokağı şu an katletmiş olabilirim. Hatta biraz yola çıkmak istiyorum. Ay çok iğrenç, çok iğrencim. Ve bana birincisi yetmedi. Gittim ikincisini al- aldım. Bakalım bu Muddy Heights'tan ikincisinden ne çıkacak? Hiç merak etmiyorum ama olsun. Hep birlikte görelim o zaman. Satın almam gerekiyor büyük ihtimalle. O yüzden de öncelikle şöyle bir bölümü girip oynamamız gerekiyor. Başlayalım. Surat ifadesi değişti direkt ya. Evet, başlıyorum. Seni gördüm. Seni seçtim. Seni seçtim. Ee, bir de gel bakayım, seni seçtim. <laughs> Buradan geri dönüyorum. Ve bir kişi... Aa, zıplatabiliyorum. Yeni fark ettim. Dans ediyorsunuz demek ha? Demek. <laughs> <laughs> Demek dans ediyorsunuz. Artık dans edemezsiniz. Bence bunu yapalım. F tuşuna basarsak patlatıyor bu arada. Yiyoruz. Öncelikle buradan bir otobüsle başlıyorum. Sonra tabii ki de bunları seçiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Gelin buraya. Patlatacağım. Patlattım. <laughs> İğrenç. Son gücüyle vallahi fırlattım. Şunları almak istiyorum. Sonra sen. Sonra siz. <laughs> Masada çarptım. Kaçmayın. Gelin buraya. Kaçma. Patlat. Patlat patlat patlat. Başka var mı yaşayan? Umarım kimseleri kaçırmamışızdır. Arabayı da alamadık ama <laughs> ya. Seviyeyi tamamladık mı acaba? yüzde yirmi dokuzunu tamamlamışız. Ama burada bırakın çünkü ben daha fazla dayanabileceğimi zannetmiyorum. Böyle berbat bir oyundu. <laughs> Birincisini internetten indirebiliyorsunuz bu arada. İkincisini Steam'den indirebiliyorsunuz. Öyle buldum ben yani. Ee, bu ikincisi benim şu anki oynadığım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşunu kullanmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.